E doğru değil.
Orhan Bey ile beraberiz. Şu anda Yörükler Belediye Başkanı, Muğla Merkez'de Yörük e, Obaları Derneği Başkanı kendisi.
Muğla Yörük
Mehm e, isim neydi tekrar amca?
Orhan Akcan.
Orhan amca, e, nasıl oldu burayı? Nasıl kurdunuz? Ne- Nereden başladınız? Siz de Yörüklüsünüz herhalde.
Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Ee, derneğimiz adı Muğla, resmi adı Muğla Yörük Obaları Derneği iki bin yedi yılında Muğla il merkezinde kurulmuş. Ee, o yıldan bu yana faaliyet göstermektedir. Ben de iki bin on yılından beri dernek başkanı, Muğla Yörük Obaları Derneği Başkanı yürütüyoruz. Bu ikamet ettiğimiz mekanda e, tarihi bir konak. E, burası da Hacı Katı Evi diye geçiyor. Muğla'nın ilk belediye başkanının evi. bin sekiz yüz yetmiş üçte yapılmış. İşte çadırımız var. E, fotoğraflar, yaptığımız etkinlikler var. İşte kitabımız, çıkardığımız kitaplar var. Yani kültürümüzü yaşatmak için çırpınan bir avuç Anadolu'nun sıcak yüzleriyiz diyorum.
Peki e, bu halk sizden memnun mu? Bu e, sizden destekleyen şeyler oldu mu kuruluşlara?
Ee, bu bir kültür zaten, dernek, e, kültür yaşam işte günümüzde daha çok ön plana çıktı. Kültürümüzü yaşatmaya e, mecburuz. Hep diyoruz, kültür olmayan millet yok olmaya mahkumdur diye.
Evet.
Biz de bu kadim kültürü, Yörük Türkmen kültürünü Türkistan coğrafyasından Balkan, Viyana kapılara kadar dayanan ve dağ bayır günü gel, yürüyerek gelen Türkmenlerin öz ve öz ata kültürünü yaşatmaya çalışıyoruz. Ee, renklerimiz e, çok renkli bir kültür. Her rengin bize bir anlamı var. Boynumuza taktığımız o renkli kıyafetlerin bazıları biraz şey, kay, e, yadırgıyor ama onların aslında e, eskiden Türkistan coğrafyasından bu göç rivayete göre üç yüz yıl sürer.
Hı hı.
Bu göç esnasında yolda çeşitli etnik gruplarla karşılaşılır ve kavgalar olur. Ve böyle bir yaz, Haziran sıcağında bizim e, Yörüklerin ak saçlıları meclisimiz toplanır, olağan toplantı yaparlar. Toplantıda bir konu gündeme gelir. Derler ki e, böyle böyle bir kavgalar oluyor. Bunu biz bir çare bulalım der. Yaşlı bir ebemiz. Çünkü Türklerde kadının yeri çok farklıdır. Bizim çadırı kadınlarımız, analarımız, bacılarımız yönetirler. Ee, ve o anda e, rivayete bir bulut Çıkar, arkasından bir yağmur ve bir gök kuşağı oluşur. Ve ebemiz der ki, yaşlı bir teyze kadının, ben buldum, neyi buldum? Bu, bu gök kuşağının renklerini dokuyalım, bu bizim yol haritamız olsun der. Ve dokurlar ve o renklerin anlamı da kırmızı renk özgürlüğümüzü, kanımızı temsil etsin.
Temsil eder. Hı hı.
Yeşil İslamiyet'i temsil etsin. Sarı buğday başağını bereketi temsil etsin. Mor Türk'ün hoşgörü affediciliğini temsil etsin. Beyaz da Türk'ün saflığını, temizliğini temsil etsin. Bu renkleri dokurlar ve kullanmaya başlarlar. Ve o günün, o günden bugüne kadar kullanılmaktadır. Ve de bu genelde kervan başlarında ve başlarda bağlanır. Şimdiki bunun adı da e, keyfiye. O zaman çok keyif alınır bundan.
Hı hı.
İkinci bir toplantıda denir ki bu hakikaten biz bundan çok bir verim aldık, keyif aldık. Bunun adı da keyfi olsun derler.
Peki, e, anladım. E, kadarıyla e, Yörüklü e, Dernek Başkanısınız ve Yörük e, geleneksel e, şenlikleri de oluyor gördüğüm kadarıyla. E, şenliklere de katılım sağlıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Şimdi bizim çok güzel, bizim şu anda e, Ankara'da bir üst birliğimiz var. Türk Boyları Konfederasyonu. Ve Türk Boyları Kızılay'da ikamet ediyor. Ben Türk Boyları Konfederasyonu'nda genel başkan yardımcısıyım. Yönetimindeyiz.
Hı hı.
Türkiye genelinde altı yüz civarında Yörük Türkmen derneklerimiz var. Ülke hemen hemen seksen bir ilde derneklerimiz var. Hepsiyle çok güçlü bağlarımız var. Beraber hareket ediyoruz. Ee, ve biz de burada her yıl katlanarak büyüyen ve uluslararası boyutlarda bir toylar, e, esas adı toy, festival diyorlar ama bizce esas adı toy.
Hı hı.
Büyük toy demek, büyük düğün demek, büyük toplanma demek. Biz onları e, yapıyoruz uluslararası boyutlarda ve elli altmış bin katılım oluyor bu toylarda. Ve aşağı yukarı kırk beş ilden, elli ilden, Türk Cumhuriyetlerinden soydaşlarımız geliyor. İşte Türkmenistan, Kırgızistan, Kazakistan, Azerbaycan, Özbekistan'dan, daha Rusya işlerindeki bizim özel cumhuriyetlerimiz var. İşte Hakasya'dan geliyor, Bulgaristan'dan geliyor, Batı Trakya'dan geliyor. Ve ülkenin yer, yer ne kadar e, soydaşlarımız varsa bu haber olanlar geliyor buraya. Ve iki gün, üç gün sürüyor bu toy burada. İşte burada toplanmalar oluyor. İlk gün şehir merkezinde bir göç, temsili göç oluyor. Ve o gün akşam öğleyinde yaylada, çadırda panel oluyor. Panel çünkü bu işin akademik boyutu olmalı diye uğraşıyoruz. Çünkü biz bunu e, kayıt altına almak zorunda.
Ne kadar güzel.
Yoksa söz uçar yazı kalır demiş atalarımız.
Evet, kesinlikle.
Biz de onu uğraşıyoruz. Bak şu, bu da ikinci kitabımız. Bu da ikinci kitabımız çıktı. Birinci kitabımız e, Altaylardan Toroslara Konar Göçer Türkler. İkinci kitabımız da Atayurt'tan Muğla'ya Türk Tarihi ve Kültürü kitabımız çıktı.
İkincisi Atayurt'tan.
Bu kitabın içeriğinde de burada yapılan o paneldeki katılan yurt içi ve yurt dışındaki panelistlerin tezleri bir kitap haline topladık. Ve de buna bu kültürü hem, hem kayıt altına aldık hem bu belge olarak biz bunu hem e, insanlığın hizmetine sunduk.
Çok iyi.
Şu anda da üçüncü kitabımız baskıya giriyor yolda.
Maşallah.
O da e, Doğu Türkistan'la ilgili, Atayurt Doğu Türkistan'la ilgili bir çalışmamız var. Ve de o kitabın adı da e, Atayurt Doğu Türkistan Muğla Çalıştayı. Burada bir çalıştay yapıldı. Onun çıkan da üç yüz sayfalık bir kitap çıkacak. Yakında o da e, çıktı mı? Ona da ilgili tüm ilgili bir ilgi duyan birimlere göndereceğiz. Ve buradaki amaç e, hem kültürü yaşatalım, hem kayıt altına alalım, hem de bu renkli kültürü gelecek nesillere doğru bilgilerle aktaralım diye uğraşıyoruz. İşte gördüğünüz gibi bizim Yörüklerin birinci bayrak, vatan, biz ata, ulu önderimiz, Gazi, Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk bu vatanı bize emanet etmiştir. Kendisi de Kızıloğuz Kocacık Yörüğüdür. Ve biz hep Yörükler minnetle onu yad ederiz. Ve e, böyle bir Türk insanlığına Cenab-ı Allah bir lidere gönderdiği için çok mutluyuz biz de atamızda.
Hı hı.
Çünkü Türk kadınına seçme ve seçilme hakkı kaç yılında verilmiş? bin dokuz yüz otuz dörtte mi?
Evet.
otuz dörtte verilmiş. Daha Avrupa'da gelişmiş, ben medeniyim diyen birçok ülke daha daha çok yıllar sonra kadınına seçme ve seçilme hakkı verebildi. Ve birçok daha şu anda Arabistan ve Arap ülkeleri de kadın insan yerine konmuyor. Ve demek ki bizim insanımız, bizim atalarımız çok e, hoşgörülü toplumun evli fertleriyiz. Bundan da gurur, ne kadar gurur duyacak azdır diyor. İşte bizim dernek bünyemize gelirsek derneğimizde üç yüz elli resmi üyemiz var, kayıtlı üyemiz var.
Hı hı.
E, oyun ekiplerimiz var, zeybek oyun ekiplerimiz var, efelerimiz var, genç zeybeklerimiz var, ağır zeybeklerimiz var.
Evet. Ne kadar güzel.
Artı e, kadın, yöresel kıyafetli kadın oyun ekiplerimiz var. Böyle bir rengarenk kültürü yaşatalım, gelecek nesillere aktaralım diye uğraşıyoruz. İşte gördüğünüz, içeri gördüğünüz, bu da bir çadırımız. Yörüklerin ilk evi çadır.
Evet.
O çadırı biz de burada tent kurduk. Ve de gelen giden insanlarımız, buraya misafirlerimiz e, hem çadırı görsünler, izlesinler, hem de bu kültürü koklasınlar diye uğraşıyoruz.
Birlikte yaşayalım diye.
Birlikte yaşayalım. Çünkü insanlığın hepsine yetecek güneş var, hava var, su var, toprak var. Niye kavga edelim ki?
Birlik beraberlik içinde barışlık doğar bence.
Kesinlikle. Bu ülkede herkes birbirini sevecek diye bir kaide yok.
Evet.
Ancak herkes birbirine saygı duymak, herkes değerlerine sahip çıkmak zorunda.
Evet.
Çünkü ülkemizin işte etrafımıza bak, bir tane dostumuz var mı? Yok.
Maalesef ne yazık ki yok.
O etrafımızda düşman, herkes dişi kanlı sırtlan gibi kan kesiliyor.
Düşman kesildi.
Onun için biz seksen milyon değil, dört yüz milyonluk Türk dünyasından sorumluyuz.
Ve bugün birçok mazlum ülkelere bizim ülkemiz ya, ne yapıyor? Mazlum, mazlum insanlarımıza karınca kaderince sahip çıkmaya çalışıyor.
Evet.
E, ve onları sıcak, Türk milletinin sıcak elini oraya ulaştırmaya çalışıyor. Onun için biz de o bilinçle hareket ediyoruz ve e, çalışmalar bu yönde devam etmektedir.
E, şu anda e, festivalleriniz devam ediyor mu? E, festivallerinizle
Şimdi Şenol Bey, festivalimiz bu sene on üçüncü Uluslararası Muğla Yörük Türkmen Toyu'nu yapacaktık. Tarih altı yedi Haziran iki bin yirmi tarihiydi. Ancak bu Covid on dokuz denen o virüs belasından dolayı e, ertelendi.
ertelendi.
Tabii bu, bu festivaller yapmak öyle kolay değil. Çünkü biz bu derneklerin e, maddi imkanları çok zayıf. Bir gelirleri yok. Devletten de yardım almıyorlar. Alamıyorlar. Onun için biz ne yapıyoruz? Yerel burada yönetimler olsun, valilik olsun, Büyükşehir Belediyemiz olsun, Menteşe hepsiyle ortak hareket ediyoruz.
Desteklerinde. Ne kadar güzel.
Tabii bizim en büyük şeyimiz burada desteğimizi sağlayan da Büyükşehir Belediyemiz bize tabii Büyükşehir Belediye, Büyükşehir yasasıyla bunların imkanları biraz daha genişledi. E, iki gün festival boyunca on on beş tane otobüs tahsis ediyor yaylaya. Halkımız orayı ücretsiz çekiyor. Git git. Onu orada işte V C'ler, ses sistemleri, sahneler falan derken e, Muğla'mıza yakışır, Türk kültürüne yakışır, ülkemize yakışır bir e, toylar yapalım diye uğraşıyoruz. İyi de oluyor, iyi de gidiyor. Çünkü her yerde derneklerimiz var, her yerde kardeşlerimiz var. İnanın şu anda bir Ağrı'da derneğimiz var, Van'da derneğimiz var, Kars'ta derneğimiz var.
Ne kadar güzel. Doğuya doğru ilerlediniz.
Kesinlikle. Mesela Diyarbakır'da dört tane derneğimiz var. Şanlıurfa'da dört tane Yörük Türkmen derneğimiz var. Van'da derneği, pardon, Mardin'de derneğimiz var. Yani niye oralar diyoruz? Gaziantep'te federasyonumuz var, derneklerimiz var. Yani bütün ülkenin her tarafında seksen bir ilde şu anda altı yüzün üzerinde Yörük Türkmen dernekleri var.
seksen bir ile.
Ya buradaki amaç bunu, bu, bu derneklerin tek gayesi var. Ülkenin birliği, beraberliği ve bu bizi biz yapan hamurumuzu bir yerde tutmak için e, çırpınan bir sıcak yüzler insanlar. Yoksa başka türlü, çünkü bu derneklerin para işi olmayınca daha, daha özlü oluyor çalışma. Para işi bir, eğer para işi olsaydı paranla çok kavga ederlerdi.
Evet.
Ondan dolayı herkes kendi imkanlarıyla bu dernek yaşatılıyor. Biz de bundan mutlu oluyoruz. Yani ama paramız yok ama Allah'a şükür mangal gibi yüreğimiz var diyoruz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Gerçekten çok güzel bilgiler verdiniz.
Ben teşekkür ederim.
Ee, katkılarınızdan dolayı e, gerek e, Yörük Obalar e, festivalleri, dernekleri çok çok emekleri var bu e, safhada, bu yolda.
Derneği. Muğla yok. Evet.
E, şu anda da gördüğüm kadarıyla res-, e, festivaller ve pikniklerin resimlerini görüyorum.
Kesinlikle. Mesela şu fotoğraf iki bin on üç yılında e, kardeş ülke Türkmenistan E, devletinin Nevruz kutlamalarında Türkiye Cumhuriyeti adına katıldık biz.
Onları e,
E, Aşkabat, başkent Aşkabat'ın Ahal Yaylası'nda o ülkemizin o şanlı bayrağımızı orada dalgalandırdık. O mutluluğu da biz yaşadık. İşte hep fotoğraflar. Şurada gördüğün farklı bir bayrak görmüş görüyorsun.
Evet, e, oradaki dikkatimi çekti.
Ha, onu soracaksınız, ben biliyorum zaten. O bayrak bin dokuz yüz doksan dört yılında Nahçıvan'da imzalanan protokol gereği protokolla e, Türkçe konuşan Devletler Konseyi'nin bayrağı.
Hı hı.
Türk Keneşi bizde kısaltılmış adı. E, burada işte renk turkuaz, Türk'ün rengi olan turkuaz Kazakistan'ı temsil ediyor.
Evet.
O tırtır olan dıştaki tırtır olan Kırgızistan'ı temsil ediyor. Hilal Türkiye Cumhuriyeti'ni temsil ediyor. O göbeğinde yıldızlar da Azerbaycan, Özbekistan, Türkmenistan ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve birçok daha şu anda yeni işte üyelerimiz var. Onları temsil ediyor. Yani Türkçe konuşan devletlerin ortak bir buluşma bayrağı, bir ortak temsili bir şey. Bunu devletler düzeyinde sağ olsun bu resmi bir kurum ve de bunun bu Türk Keneşi'nin kurucu ilk genel sekreteri de e, hemşerimiz, gururumuz, Büyükelçi Muğlalı hemşerimiz, hemşerimiz bilelim Halil Akıncı Bey genel sekreterdir.
Ne kadar güzel. Hmm.
Her zaman görüşürüz, her fikri alırız ondan. Birkaç gün sonra da bu Türk Keneşi'nin açılımını, amaçlarını bir şey gönderecek bize. Oraya asacağız. Gelen insanlar merak edince onu oradan okusun diyoruz.
Evet, e, gördüğüm kadarıyla şu resimde beni e, Anadolu'ya götüren bir resim oldu. Bakın orada öğütülmüş bir şeyler var.
Kesinlikle bizim kadınımız, çünkü orada o değirmen taşı dediğimiz bizim eskiden değirmen yok tabii.
Evet evet, değirmen taşı.
İşte bizim bacılarımız, kardeşlerimiz, analarımız bunlar bu şekilde hem o buğdayını öğütmüş, bulgur etmiş, tarhana etmiş, gün gelmiş, un etmiş, onu ekmek yapmış, yemiş. Ayakta bugüne kadar ayakta kalmayı, o gıt kanaat şartlarda ayakta kalmayı başarmış diyoruz. Biz de o fotoğrafı bizim şenlik toy alanından bir kare o arkadaşlarımız. Oraya da gelen insanlar onu görünce hiç olmazsa e, geçmişini unutmasın diyoruz.
Doğrudur. Ee, baş, Sayın Başkanım, şuradaki resimdeki dikkatimi çekti. Burada deve e, yarışları mı oluyor? Ne oluyor orada?
Yok bizim e, şöyle bir şey Şenol Bey, bizim toy şenlik alanında tabii yörükler için at, deve çok önemli.
Şurada. Evet.
Çünkü at binek aracı ama deve yükü taşımak için o çadırını falan tüm eşyalarını deveyle taşınırlar.
Evet.
Biz de o temsili o gün oraya onları, hayvanlarımızı getiriyoruz ki çünkü bizim yörüklerde hayvan sevgisi çok farklıdır.
Çok.
Onlarla özdeşleşmiştir. Biz de onu orada insanlar unutmasın, birbirine görsün, o havayı koklasın karşılıklı diye onun için orada bulunduruyoruz.
Çok güzelmiş gerçekten.
Evet.
Elinize, emeğinize sağlık.
Ee, Şenol Bey, bir şeyi sormayı unuttunuz gibi geldi. Ben çok bekledim sormanızı ama sormadınız.
Nedir o? Evet, soracaktım.
Bunun, bu nedir?
O aklıma geldi.
Heh.
Soracaktım, sonraya bıraktım şu anda.
Ha.
Aklımda.
Ha öyle mi? Bravo, tebrik ederim.
Aklımda.
Şimdi bunun adı, bu atalarımızın kendi imalatı, ithal etmeden kendi ürettikleri kara saban.
Soracaktım. Evet.
Bizim kara saban dediğimiz işte ee, saban, kulağa, kılıç.
Evet.
Bunu derler şuna yukarıda kılıç. Bu da oku. Bu da ayarı buradan yapılıyor. Derinlik, hızlı yuka gitmesi için.
Hı hı.
Ve şairimiz der ki, sabanı çeken kılıcıyla oktur. Şenol'da para çoktur, bizde yoktur.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ha. Öyle bağlayıverelim dedik.
<laughs> Estağfurullah. Ee, çok güzel yaptınız. Hakikaten hoşuma da gitti o.
Evet.
Saban Anadolu'dan e, daha çokla kullandıkları şu an e,
Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle.